Forex Profit Boost indikatörü, TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmaktadır. Bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafikte çalıştırıldığında piyasadaki yükseliş ve düşüş trendlerini göstermeye başlar. Forex Profit Boost indikatörü piyasadaki trend yönünü grafik üzerinde belirlemek için özel ve kullanışlı bir araçtır. Bu indikatör hareketli ortalamalar ve Bollinger Bandı indikatörlerini kullanarak trendin yönünü tespit eder ve histogramların rengi maviden kırmızıya döndüğünde satış sinyali verir. Bu durumda piyasada bir satış işlemi açabiliriz. Renk kırmızıdan maviye döndüğünde ise bir alış işlemi açabiliriz ve renk değişimini piyasada alış sinyali olarak kullanabiliriz. Ayarlar bölümünde Input kısmında bizim için bazı seçenekler sunulmuş. İlk kısımda hızlı hareketli ortalamanın hesaplama periyodunu belirleyebiliriz. Varsayılan olarak bu değer yedi olarak ayarlanmıştır. Bir sonraki input seçeneğinde ise hızlı hareketli ortalamanın metodunu seçebiliriz. Burada dört seçenek mevcut. Simple, Exponential, Smooth ve Linear Weighted, bunlar burada yer alıyor. Üçüncü input seçeneğinde ise hareketli ortalamanın hesaplama türünü seçebiliriz. Burada kapanış fiyatı, açılış fiyatı, en yüksek fiyat ve en düşük fiyat seçenekleri mevcut ve burada hesaplama türünü belirleyebileceğimiz diğer seçenekler de bulunuyor. Bir sonraki bölümde yavaş hareketli ortalamanın hesaplama periyodunu belirleyebiliriz. Bu değer varsayılan olarak yirmi bir olarak ayarlanmıştır. Yavaş hareketli ortalamanın metodunu ise Simple, Exponential, Smooth ve Linear Weighted seçeneklerinden belirleyebiliriz. Ve son bölümde de yavaş hareketli ortalamanın hesaplama türünü seçebiliriz. Bir sonraki bölümde ise Bollinger Bandı'nın hesaplama periyodunu ayarlama seçeneği bulunuyor. Bollinger Bandı'nın sapmasını seçebiliriz. Ve son olarak Bollinger Bandı'nın kaydırma değeri de burada yer alıyor. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitiminin de sonuna geldik. Görüşler ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.